Arkadaşlar merhaba, ben Raş. Taht 11 sonrası neler yapacağınızı göstermek için video hazırladım. Daha şu an çekiyorum, siz izlersiniz. Öncelikle taht 11'e çıktıktan sonra yükseltmeler gelecek. İşte tüm binalarınızın yükseltmesi ve mitriliniz açılıyor. O mitril sayesinde de zaten kadim setlerden haberiniz vardır. Onlar yapılacak. Şimdi tek tek gelelim. Taht 11'e çıkınca ilk yapmanız gereken mitril için mitril deposu 1 numarada. Ondan sonra demir, odun, elma, mana için iksir deposu, altın deposu. Bunların hepsini yükseltiyorsunuz. Depolar bittikten sonra mitril fabrikası şu şekilde. Ondan sonra da en son olarak set atölyesini kuruyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra diğer yükseltmeleri yaparsınız. Sonra gelelim kadim setlere. Bu bina yükseltmeleri zaten yapacaksınız. Sadece sıralamayı söyledim size. Şimdi mitril kadim set oluşturmak için gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi savaşçılar için 5-6 tane kadim set var. Hatta 7 tane. Okçular için 6 tane. Büyücüler için kalanı da bayağı var yani. Hepsinin kendine göre bonusları var. Örneğin çok kullanılan bir tane Paladin seti. Bu da gürzü kullanan bir savaşçının seti oluyor. Tanktır yani. Siz buraya gelip bir eşyayı oluşturmak istediğinizde şöyle göstereyim. Özelliklerini yükseltiyor. Verdiği canı, zırhı, özelliklerini. Ayrıca bir tane de taş yuvası açılıyor. Her iki set partisi yaptığınızda, örnek veriyorum Paladin yaptınız, iki tane yüzünü yaptınız, iki eşyalı bonus açılıyor. İki tane daha oluşturduğunuz 4 parça oluyor. Dördüncü bonus tarafı açılıyor gördüğünüz gibi. Eğer fullerseniz altısını da yaparsanız maksimum olarak bonus almış oluyorsunuz. Tabi bunu yapmak için mesela takılar üçer tane öz istiyor. Görüyorsunuz. Ruhlar 7 tane istiyor. Zırh ve silahlar da 10'ar tane istiyor. Ve bunları yapmak için de 600.000 mitril, ruhlara 500.000, takılara da 400.000 mitril istiyor.
Özler de şöyle malzemeler istiyor, görüyorsunuz. Mesela Paladin'in efsanevi malzemesi arenada çıkıyor. Şu portalda, taş koyunda, zindanda. Şunlar zaten aşırı kolay elde etmesi. Paladin'in şu ikisi biraz daha zor bulunuyor ama benim için gene kolay. Zamanla çıkıyor. Sizin yapmanız gereken binaları yükselttikten sonra depoları, fabrikayı. Mitril fabrikası yeteri kadar mitril vermiyor. Yağma atmanız lazım. Benim size önerim, şimdi dizilim şöyle göstereyim kendimkini. Yok edici. Görüyorsunuz balta kullanıyor. İşte bu rahip şu an ama bunu ben yakıcı olarak değiştireceğim. Darkula seti. Paladin. Okçumuz işte bu da yay kullanan korucu seti. Kahin. Hepsinin bir özelliği var. Hangisi daha iyi olur? Herkesin kendi bir dizilimi var. Ben şu şekilde öneriyorum size. Şimdi direkt ha deyip de şunu yapın diyemiyorum. Çünkü malzeme istiyor. Belirli bir miktarı malzeme yapmanız lazım. Savaşçılardan da başlayabilirsiniz. Mesela yani şu Paladin en rahat edeceğinizde. Ben bunu ilk önce 4 eşya yapmanızı öneririm. Ben 4'te bıraktım. Diğerlerini bitirince 6 eşya yapacağım. Gittim yani direkt ruhlarını, takılarını yaptım. Maksat bonusu alayım. En büyük faydası ne? Sersemletmeye karşı bağışıklık hali geliyor kendisi ve takım arkadaşlarını da sersemlettirmiyor. Güzel mesela. Örnek dizilim ben size vereyim. En çok tavsiye ettiğim Paladin, yok edici, gölge, yıkım seti, büyücülerden Darkula, kahin, yakıcı. Ben 2 tane yakıcı yapacağım. İsteyen yakıcıyı bir adet yapıp rahip setinden de bir tane yapabilir. Ama şöyle bir şey var. Malzeme bulmakta zorlanırsınız. Bu malzemeyi de nasıl rahat yaparsınız onu da söyleyeyim ben size. Şimdi portal alt sonları açılıyor. Şu 80. seviye zaten 500 adet veriyor. Ben ne yapıyordum? 2 haftada bir giriyordum. Misal. Girdiğimde kesinlikle şu 2x alıyordum. Parası olan 3x alsın. Ruh yakalayıcı alıyordum. Ondan sonra kahramanla gelelim.
Yerini kaybettim. Bir bulayım size. Bu portaldaki hasarınızı arttırıyor. Pek de önemli değil. Şu. Ruhlar nişanı. Bunu da maxlarsanız eğer oradan da fazladan gelir. Ondan sonra 2x ruh yakalayıcı da aldınız mı? Şu 500 olan 1000 olur. Kahramandan gelen bonusla da bir 250'ye yakın daha fazla gelir. 1200-1250 arası gelir. Elmas sandıklarınızı biriktirirsiniz. O hafta vurgun yaparsınız. Ben önümüzdeki hafta yapacağım tekrardan. Çok seri bir şekilde öz topluyorsunuz. Her hafta harcamak zorundasınız biriktirdiğiniz özleri. Ruhları pardon. Onunla da portal malzemeleri sandığı alıyorsunuz. Yakıcı için ana malzemesi. Bu da yok edici. Bu da Darkula seti için. Bunu nereden baksanız yani bir iki ay 3 ay yapmanız lazım her hafta boyunca yani. O zaman fullersiniz. Yani oyun uzun soluklu. Başka da bir şey almayın buradan yani. Aradan geliyor. Zaten günlük görevlerden birkaç ay arana atıyorsunuz. Zindan da yapıyorsunuz. Oradan geliyor. Taş koyu da illaki yapıyorsunuz. Yani taht 11 olduktan sonra kısacası tekrardan başa alıyorum. Depolar yükseltiliyor. Bol bir şekilde yağma atıyorsunuz. Mitril kasıyorsunuz. Ben yani şu an günde 200 bin civarı kasıyorum mitril yağma atarak. Bunun 200 bini yağmadan, 40-50 bini kendim fabrikamda ürettiğim. İşte günde bir tane öz basıyorum. Haftada bir 10 günde bir itemin bir parçasını yapıyorum. Bir taktiğim daha olsun size. Bilen arkadaşlar vardır illaki. Misal veriyorum. 3 parça yaptınız. Ben bu yüzüğü basacağım mesela. Bir tane yüzük seçtim. 400 bin mitril istiyor. 400 bin mitril toplanamaz. Yani 200 bin mitril olduktan sonra oyundan bir çıktığınızda biri size yağma attı gibi 10 bin tane mitrilini yağmalıyor. Zaten siz yağmaların 3000, 5000, 10.000 zor topluyorsunuz. Bir geliyorsunuz 50 bin mitriniz yağmalanmış. Sıkıntı. Onun için 200 bin mitril yaptıktan sonra bu günlük görevlerden gelen sandıka var. 10 kişi olunca bir tane geliyor. Günde 2 tane oradan geliyor. Bir tane istila ana sandığı. Bir tane de 10 tane de ufağından geliyor. Bunları biriktiriyorum. Yükseltme yapacağım zaman eşyayı yani özlerim tamamlandığında efsanevi eşyamı kadim mesleğe çevirince, kadim eşyaya çevirince onları kırıyorum, bozuyorum. Öyle rahat oluyor. Yani şu an aklımda kalanları cevaplamaya çalışıyorum. Başka ne var diye düşünüyorum. Video biraz amatörce oluyor zaten.
Taş koyun zaten günde iki kere yapın. Tozlar gerekecek. Ama önceliğiniz depo. Mitril yağmalamanız. Oyunu acele getirmeyin. Önerdiğim dizilimim var zaten. Bunun için tekrardan video çekeceğim. Yani Paladin'den başlayabilirsiniz. İlk yapacağınız. Parça parça da gitmeyin. Yani bundan bir tane, bundan iki tane falan basıp veya da gidip de Paladin'in yüzü yapıyorsunuz bir karaktere. Gidiyorsunuz zırhında yok edici yapıyorsunuz. Olmaz. Altısını Paladin. Bir adamınkini. Ve 100 level 98, 99, 100 level efsane eşyalar. Kadim eşyaya çevriliyor. Ondan sonra Paladin'de başlayabilirsiniz. Gölgeyle başlayabilirsiniz. Bunlar kolay. Yok edici malzemesi portaldan çıktığı için biraz daha zor oluyor. Bence 4 parça bir Paladin yapın. Eğer hızlı bir şekilde biriktirebilirseniz kesinlikle 4 parça Paladin'den sonra ilk önereceğim, yani şiddetle öneriyorum, yakıcıyı 6 parça halinde bitirin. Yani siz bunu yaptığınızda puanınız 6-7 milyon savaş gücündeyken 10 milyon 12 milyon insanı yenebilecek kapasiteye geliyorsunuz. Ağır güçlü. Önerdiklerim: yakıcı, kahin, Darkola, yıkım, gölge, yok edici, paladin. Başka aklımda olan şöyle bir tıklayayım aklıma gelirse. Savaşlarda ben genelde zırh ve şifa kullanıyorum. Bazen de işte lanetleme kullanıyorum. Aklıma gelecek tekrardan video çekeceğim. Sorunuz varsa tekrar yazın. Yeni bir video içeriği oluştururum size. İnşallah daha hızlı gelişirsiniz. Görüşmek üzere.